Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada size söyleyeyim, bu test hesabıdır. Gördüğünüz gibi Squeak var. Amber Gavela. İşte bu. Hı. Allah ben oh, niye yapıyorsun? Kafan yok oğlum sen. Ya of olmuyor ya. Of. Ya niye? Oo, iyi. İnternet niye yok ki? Oğlum internet niye yok? Ha, düzeliyor arada. Ne oluyor? Abi niye bunu seçiyorsun ki oğlum? Ben diyorum ki Colt. Allah bel. Niye bunu almıyorum ki? <clears throat> Abi niye? Oha, internetsiz mi yanıyorum? İnternetsiz yeniyorum oğlum. Nasıl ya? Nasıl ya? VS gününde. Abi ya niye? Çok sıkıcı bir an. Duello. Hadi bakayım. Hadi hadi vurabiliyor musun? Sıkıca sıkıysa vur. Bunu sıkıysa vur. Oğlum niye vuramıyorsun abi? Ben tabii ki vururum. Unutmuşum abi. Git ya. Ben ödevleri yaptım ya öğretmenim ya. Hadi hadi. Bunu al. Bunu al. Bunu mu al? Aldı.
İnternet yok ya. Sen neysin oğlum benim için? Gotik. Gotik. Abi internet niye çalışmıyor ya? İnternet zaten açık. Ay. Koş oğlum koş. Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı. Oo, yendim abi, yendim %100. Bu kadar ben proyum işte. Bu prolardan kim kaldı be? B B B. B B B B B B B B. B B B B. Oha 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 oha. Hasar çok aldım, hasar çok aldım. Hasar çok aldım. Kontrol, kontrol. Kontrol, kontrol işi işte bu işe bu işine bu işte yarar. Kontrol bu. Kontrol bu abi. Kontrol. Kontrol pro'dur. Kontrol en iyi. Hoppa gel oğlum gel. Korkma. Korkulacak bir şey yok ki. Gel. Çık. Ne abi ya? Ya. Koçum. Ya koçum. Ben eskiden. Evet arkadaşlar. Gerçekten mi?
Sen eski dünya birincisi ve kapışıyor. Hu kanka, benim internetim kasıyor. La. Benim de benim ama ha. Ben I T yokken oyun. Umut. Evet arkadaşlar. O nasıl la? Oha, bunları nasıl yapıyor? O ne? Arkadaşlar bu arada ben eskiden dünya birincisiydim. Gerçek <clears throat> kanalı alışman lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi ben kazandım şimdi. Görüşürüz ve bay bay.